Merhaba, selamlar. Ejderha SMP'nin yepyeni bölümüne hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber gizli bir üs yapıyoruz. Şimdi bunun sebebi ne? Niye böyle bir şey yapıyoruz? Benim evimdeki madenlerin azaldığını hissediyorum. Evimden bir şeyler alınıyor sürekli. Ve sanki normalin dışında bir şeyler oluyor buralarda. Çünkü Burak'tan uzun zamandır bir ses yok. Bu sebeple kendimi güvende hissetmiyorum şu an gemide. Eğer ki diğer arkadaşlarımdan da hani oraya sığınmak, oraya eşya koymak isteyen olursa onları da oraya alırız büyük ihtimalle. En son yayınlarda hatırlarsanız burayı yapmıştık. Normalde burası tek kat olacaktı mantık olarak ama ben buranın hani en azından kendi ejderhalarımı koyacaksam bir katı daha olması gerektiğini düşünüp üst katı buluta özel, işte bulutun cinsi ejderhalara özel olarak yapmayı planlayıp burayı büyüttüm. Öncelikle bir yer belirleyeceğiz. Gizli karargahımızı yapmak için. Karargahı nereye yapsak, nereye yapsak? Şimdi şu tarafta pek bir şey yapmadık aslında ama orasını da bilmiyorum. Orada nereye yapabileceğimiz hakkında bir fikrim yok. Acaba şey yapmıştık ya, Bahri ile beraber ışığın öfkesi ve gecenin öfkesi için bir yer yapmıştık hatırlıyorsanız, ev. İşte en güzel orası seçilmişti. Acaba diyorum buraya mı yapsak? Bence buranın içine yapmak çok mantıklı. Ben buranın içine yapacağım. Buradan en azından geçişimiz olsun. Şimdi ben uzun uzun bir şeyler kazacağım. Bir şeyler yapacağım. Malzeme toplayacağım. Siz de bunları kısa kısa izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Bana kolay gelsin. Mahkemeye geldim de birisi burada tavuk katliamı yapmış. Valla kimin işi bilmiyorum. Neyse. Şimdi gizli yeri kazdım. Duvarlarını falan bayağı düzenledim. Daha eksiklikleri çok. Ama zaman içerisinde sizin şeylerinizle orayı güncelleyeceğim. Çünkü daha önceden herhangi bir hani gizli üs vesaire yapma gereği duymamıştım herhangi bir serimde. Bu ilk oldu. Nasıl olduğunu siz söyleyeceksiniz. Güzel olmuş, kötü olmuş. Sizin fikirlerinize göre şekillenecek birazcık. Ben buraya kamuflaj blok yaptım. Tamam mı? Bence belli olmuyor. Gittim Nether'dan şey topladım. Şimdi bu büyüklükte bir yer yaptım ve bize yeteceğini düşünüyorum. Bulutu da artık buraya güvenlik olarak koyabiliriz. Karanlık mı olduğu bilmiyorum. Shader'la birazcık loş duruyor ama güzel bence. Şimdi bize en azından sandıklarımızı koyabileceğimiz bir kısım lazım. Sandıklarımızı hani burayı bulsalar dahi sandıklarımızı çalamasınlar. Olayımız o. Ben de dedim ki acaba buraya hani küçük bir oda mı açsak? Buraya girmek için de şifreli kapı yapmak istiyorum. Şimdi eve geldim. Baksanıza evim benden başka birileri tarafından kullanılıyor da. Yani ne alaka şunlar falan. Hayır şey mi dediler ki bunun evi çok süssüz püssüz bir şeyler koyalım falan mı dediler, ben anlamadım ki. Allah'tan evimdeki canlılara zarar vermiyor. Sığınağa geldim, size o kilitli kapıyı göstereyim. Buradan böyle girdiğimiz zaman buradan şifreyi giriyoruz.
Ve kapımız açılıyor. Artık buraya önemli madenlerimizi ya da işte önemli getireceğimiz ne varsa buraya koyabiliriz. Sade bir şey oldu ama hani acil durum odası zaten. Belli oluyor mu? Umarım belli olmuyordur. Yani gelip de buradaki duvarları bakacak halleri olacağını düşünmüyorum. Öyle. Setimi çektim. Şimdi maceraya çıkıyoruz. Şöyle ki üçlü darbe derisi gerekiyor bize. Kesinlikle avcı gemisi basmaya gitmem lazım. Biraz macera yaşayalım. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Bulut'u şimdi aldım kafesine. Burayı bir dolanalım. Çünkü bakın küçük mantarlardan burada da var. Bu ne? Sen nesin? Tek gözlü korkunç bir şeye benziyorsun ama. Öldürsem seni ne olur? Suya kaçma. Bulamam seni sudan. Ya çok da tatlıydın, keşke öldürmeseydim. Bak pişman oldum şimdi. Şurada bir şey var, ona gidelim diyorum. Gemi var. Bir de şu tarafta vardı herhalde. Bir daha bakayım da emin olayım. Kafanda mantar mı var senin? Çok tatlı. Among Us karakterine benzemiyor mu? Yürüyen Among Us. Önce bir üstten ne olup ne olmadığına bir bakalım. Bu gemide ejderhalar var. Ejderhalar var arkadaşlar bu gemide. Mecburen patlatmak zorundayız. Bulut gel buraya. Gel. Otur hadi hadi. Gelecekler şimdi. Heh. Tamam bana bir şey olmasın. Ya bana olsun da sana bir şey olmasın. Olayımız o şu anda. Da orada değişik bir şey var, gördünüz mü? Buradakileri serbest bırakmam lazım da kendime küçük bir kazma yapmam lazım. Ama bir vurmayın. Bir vurmayın. <gasps> Ejderha etleri var arkadaşlar orada. Ya ben nasıl kazması çıktım inanamıyorum. Gerçekten şu an yani şu kargaşanın içinde kazma yapmam gerektiğini. Şimdi evden geldim de ben buraya tekrardan. Şöyle bir durumumuz var. Ben et getirdim ve balık getirdim. Bunları çünkü eve başka şekilde götüremeyeceğim galiba. Şu arkadaşı da bir kırayım artık. Yeter be. Seninle mi uğraşacağım ben? Şimdi. Hii, yavru ejderha da var. Bir dakika. Tek tek uğraşalım, tamam mı? Bu ejderha etlerini almak falan istemiyorum. En son isteyeceğim şey onları almak şu anda. Önce ya madem burayı biz temizledik tek başımıza. Şurada bir tane şey vardı. Şunları bir alayım. Dur bir vurma. Vurma, kötülük için gelmedim ya. Arkadaşlar gördünüz mü onu? Galiba o bir kum hayaleti ve ben onu evcilleştirmek istiyorum. Üstümdeki zırhları çıkartmam gerekiyor bunun için. Önce hangisini şey yapsak bilemedim.
Oradaki arkadaşı inanamıyorum. İnanamıyorum. Ya iyi de burada şey yok muydu? Triple Strike yok muydu? Hayır ya, ben buraya gelene kadar ölmüş olamaz. Lütfen öyle bir şey olmasın. Ben kasabaya geri döndüm. Maalesef ki çok sevmediğim bir yöntemle ejderhamızı almak zorunda kaldım. Onu daha evcilleştiremedim. Şu sebeple aynı ışığın öfkesi gibi evcilleşiyor. Bu yüzden görünmezlik iksiri yapmamız gerek. Görünmezlik iksiri için de önce gece görüşü iksiri lazım. O yüzden birazcık işimiz var. Malzemeleri hızlıca hazırlayayım ve evcilleştirelim. İksir standı bende olmadığı için arkadaşlarımın evinde varsa eğer oralardan kullanmak istiyorum. Blaze çubuğu lazım bize. Öncelikle eğer arkadaşlarımın şeyde yoksa. Ama bende pek blaze çubuğu olduğunu zannetmiyorum. Varsa bir iki tane vardır. Onun haricinde havuç lazım. Altın havuç yapmam için. Örümcek gözü lazım. Ve galiba kızıltaşla uzatılıyordu süresi. Kızıltaş Allah'tan var. Aa, gördünüz mü? Orada şey vardı. Triple Strike vardı. Ya köy arıyorum şu anda. Havuç bulabilmek için. Kesin vardır arkadaşlarımız sandığında da. Karıştırmayayım şimdi. Butu da eve bırakmıştım. Hızlı bulurum havucu diye. Buraya gelmemin sebebi diğer arkadaşlarım bu Waystone'u büyük ihtimal aç. Galiba arkadaşlar arkamızda Ice and Fire ejderhası var ya da bilmiyorum. Evet. Evet, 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 evet. Kaç bahar kaç, kaç bahar kaç. Tabana kuvvet. Geliyor mu? Gelmiyor. Güzel atlattık. Sen nesin hocam? Tanımıyorum. Tanımıyorum sizi. Pardon. Bu kadar mı yani? Paketlenmiş buz mu verdin bana? Vere vere. Buradan avuç çıkar mı? Ne diyorsunuz? Zehirli patates mi? Lan ben bir de dedim ki bizimkiler buraya gelmemiştir. Var var, kürek var. Ne yapayım karı küreğe ya? Küremek istesem şuradan toparlarım zaten. Hadi ya havuç ya. Bir tane havuç. Buraya bakayım. Şu buz kılıcından gene çıktı. O güzel. Onu aldım. En güzel sandık buymuş arkadaşlar. <laughs> En güzel sandık buymuş. İyi de ya. Aa, esim etiket. Esim. İsim etiketi çıktı. Zümrüt çıktı. İyi de bir tane havuç ya. Bir tanecik. Neyse. Zümrüt toplamış olduk. Yapacak bir şey yok. Devam ediyorum yoluma. Şunlar kavga mı ediyor? Yani birbirlerini ittiriyorlarmış gibi geldi bana. Ki ittiriyorlar. Hiç karışmayalım arkadaşlar. Kendileri ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ha, şuraya bakalım.
Havuç. Lütfen havuç. Lütfen havuç. Lütfen ya. Daha ne kadar lütfen demem lazım. Ya bir tane havuç. Havuç kıtlığı mı çıktı burada? Lazım olmasa var ya kesin bulurdu. Mezarlık mı bu? Ha, mezarlığa değil de şuraya bir baksam daha karlı oluruz büyük ihtimalle. Mezarlıktaki ölülerin havuçla işi olacağını zannetmiyorum çünkü. Burası da pek hayır alamet değil gibi ama hadi hayırlısı. Bu da yıkılmış, dökülmüş. İyi, en azından bir sürü zümrüt bulduk. Şeye bakacağım ya. Mezarlığa bakacağım mecburen. Havuç buldum. Buldum, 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 buldum. Mezarlıktaki ölülerin havuçla işi olacağını zannetmiyorum çünkü. Tamam. Gözüm de doymuyor ki. Daha bakasım var. Havuç gene buldum. Bak. Bulmadık, bulamadık, bulamadık. Gördünüz değil mi? Bu da bendeki şans işte. Ne yaparsınız? Ejderha yumurtası buldum. Annesi de büyük ihtimalle buradadır. Alsak mı? Hangi ejderhanın yumurtası olduğunu bilmiyorum. Bunu Bahri'ye hediye edelim mi? Çünkü bu bir nadar yumurtası arkadaşlar. Tek bir tane var. Bence Bahri'ye hediye edebiliriz. Çünkü çevrede şu anda nadar görmüyorum. Şu tarafta vardı aslında da. Bence bunu Bahri'ye hediye etmeliyiz. Sayın balkabakları, bir dakika sayın balkabakları konuşabiliriz. Allah Allah ya. Peki konuşalım dedik ya. Evet, artık evin yolu göründü bize arkadaşlar. Görüşürüz, ben eve gidiyorum artık. Şimdi bize altın avuç gerek demiştim. Altın avuç yapalım. Bu kadar altın avuç yeter herhalde bize. Şimdi örümcek gözü. Örümcek gözü bulurum onu arkadaşlarımın sandıklarından ya. O kadarına da bir şey demezler herhalde. Ne iş hocam? Hayırdır hocam siz? Ha, paralı asker akını olmuş da. Her şey yolunda mı? Yolunda yolunda da benim size verecek kadar zümrütüm yok arkadaşlar. Korktum bu arada bir. Şimdi Simay'ın evine bir bakacağım. İksir standı var mı diye. Simay'da olabileceğini düşünüyorum. Çünkü o da gecenin öfkesi evcilleştirmişti hatırlarsanız. Kuvvet iksiri yapmış Simay en son. Simay'ın alt katına ben tekrardan geldim. Şuraya şöyle de bilgi verelim de. Şu iksirlerini bir alalım. Şu kenara koyalım, tamam mı? Sonuçta onun iksirleri. Bize görünmezlik iksiri lazım. Önce aynen gece görüşü lazımmış. Gece görüşü için de altın avuç gerekiyor bize. Altın avuç burada koydum. Ha dur. Önce garip iksir lazım. Garip iksir için nether wart lazım. Simay'cığım olmuş zaten bunlar. Bence bunu çalmak dememeliyiz. Çalmadık çünkü. Çaldık mı? Çalmadık bence. <laughs> Hadi hadi hadi. Biz bir yandan da şu fermente örümcek gözü, mayalı örümcek gözü var ya, onu yapalım. Crafting nerede var? Tamam. Bunu da koyduk. Şu an gece görüşü iksiri oldu. Ve görünmezlik lazım. Peki süresini uzatmak için ne yapıyorduk? Süresini uzatmak için de kızıltaş eklememiz gerekiyormuş. Şu an görünmezlik iksiri oldu. Simay'ın evinin içinde şurada gizlensem görmez bile bence beni. Ama güzel olmuş mutfak köşesi falan. Ayırması. Evet, yeterli bizim için. Teşekkür ettik Simay. Notumuzu da bıraktık. Olmazsa sonra da ödememizi yaparız ne fiyat biçerse. Ay çok korktum, şunu bir şey zannettim. Ya Simay'ımın evini rahat bırakır mısınız arkadaşlar? Ne istiyorsunuz ya? Aa, bu askerlerden tutsak mı acaba köy için bir iki tane? Ha? Şimdi ben geldim. Bu arada o bir tane ölü Ice and Fire ejderhası bulmuştuk ya, iskelet. Onun kemiklerini aldım, kafasını da buraya astım valla. Sonuçta bize zarar veriyorlar. Bence düşman. Tamam mı? Ejderhamız buradaydı. Bu gecenin öfkesi için olan evcilleştirme şartları. Gece görüşü lazım. Zırhınızın olmaması gerekiyor. Ve savaşmamanız gerekiyor. Anlıyorum ben bundan. Üstümüzde kılıcın olması sıkıntı yaratıyor mu onu bilmiyorum. Bu da ışığın öfkesi için olan görünmezlik lazım. Gene aynı şeyler lazım. Tamam dur. Dur vurma. Vurma. Şu an yiyor, bir dakika. Gel bakayım buraya. 22 şu anda. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Gözlerinde pırıl pırıl ediyor. Çok tatlı değil mi sizce de? Dur bir yaramazlık yapma ama. Bakıyorum 46. Ben balıkçı açtığım zaman balıkla evcilleştirilen ejderham yok diye üzülmüştüm aslında. 54. Afiyet olsun. Senin ismin ne olsa acaba? 81 çok az kaldı. Ya yaramazlık yapma. Bak oraları kırdırtmayın bana. Bulut da aynısını yapıyor oraya. 97, hadi bir tane daha. Galiba oldu arkadaşlar. 100. Aynen. Olmuş olması lazım şu anda. Heh, oldu sonunda. Eğerimiz vardı burada. Aynen. Şu eğeri alalım ve takalım. Şöyle göstereyim size. Aa, ben hala görünmezim. Göremiyorsunuz ki beni. Ha, yerim seni, pek tatlıymış. Animasyonları da birazcık farklı geldi bana Bulut'tan sonra, bilmiyorum. Bu arkadaş için lütfen isim önerilerinizi yazın. Ben hala görünmezim. Normalde F5'te çekerim videonun sonuna ama bugünlük bu kadar olsun efendim. Yeni bir arkadaşımız var artık. Beklenmedik bir şekilde çıktı karşımıza. Güzel isim önerilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Buradan da kimseye bahsetmek yok ha. Şş, aramızda.